Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili akrep burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. E, iletişim numaram videomun açıklama kısmında bulunmaktadır. Evet e, sevgili dostlarım, şöyle bir bakalım. Evet, şöyle şu şekilde göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlar. Bakın, dipte yazanı görüyor musunuz? Ev, E V V, ev. Gördünüz mü? Bir e, evle ilgili olan bir sorunuz hallolacak. Yani burada e, şöyle söyleyeyim size. Bir ev almak isteyen ya da almış, yatırım yapmış olan şanslı birisi diyebilirim. Çünkü dipte ya da böyle miraslı e, yani ev çıkıyor ama bu tarladır, miras olayıdır ya da evle ilgili bir sorundur. Ya da bir e, inşallah ki ev alırsınız. Ev çıkmış dipte, belki aklınızda fikrinizde olan bir yatırım yapacaksınız. E, şöyle de olabilir dostlarım, bu bir taşınma, bir e, yani ev değiştirme, yani böyle evle ilgili güzel bir olay olacak. Bunu söyleyebilirim inşallah. Sıkıntılı bir olay değildir. Ben çünkü güzel gördüm bunu. Evet dostlarım, burada e, bir kişi, uzun boylu bir erkek var. Bakın, uzun boylu, ince, uzun bir erkek var. Bu sizin bir hakkınızı yemiş. Yani bu sizin hak ettiğiniz bir şeyde hakkınızı, bu iş olabilir, miras olabilir, aile içi olabilir, bilemiyorum, eş olabilir, sevgili olabilir. Ama burada bu uzun boylu erkek sizin bir hakkınızı yemiş ama bu sizin kapınıza gelecek helallik için ya da bir haberini alacaksınız bunun ama e, bununla e, artık hakkınızı helal eder misiniz, etmez misiniz bilmiyorum ama bundan alacağınız bir hakkınız varsa bu hakkınız sizin kapınızın önüne kadar gelecek. Bilmiyorum, belki bir mahkeme süreciniz var bununla, bilemiyorum ama bu hakkınızı alacaksınız. Yani artık hak adalet sizden tarafa dönecek. Evet, burada da şöyle söyleyeyim, bir, iki, üç, dört kişi bir araya gelmişler ama böyle nasıl bir ortamdalar biliyor musunuz? Sanki böyle bir açık alan, bir açık alanda bir araya geliniyor. Yani burada e, bilemiyorum, bir ortaklık, bir iş gibi bir açık alanda geliniyor. Yani bir açık alanla ilgili bir iş mi var bilemiyorum ama e, bunlar e, bir anlaşma yapacaklar. Yani bu dört kişi ya iki kişi yapacak, iki kişi onun yanında e, ya da kardeşler arasında bir şey olacak ya da bir ortaklık olacak ama bir açık alanda bir araya gelecekler. Hani açık alan e, lokantadır, kafedir, iş yemeğidir, yani ne bileyim ben, çay bahçesidir, restorandır. Açık bir alanda bir araya gelecek sevgili dostlarım. Bir iş görüşmesi, bir iş anlaşması da olabilir. Ya da biz birbirimize destek vererek biz bir işi kotaralım gibi böyle bir birleşme olabilir. Yani burada ya da parçalanmış bir olayı Bir araya getirme. Yani ben bunu iş olarak görüyorum ama e, belki kavga eden iki sevgiliyi bir araya getirme. Anladınız mı? Yani ya da akrabaların uğraşıp bir evliliği kurtarma. Bu da olabilir ya, ama böyle bir açık alanda bir birleşme görüyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada bir atın üstüne binmişsiniz. Bir atın üstüne bindiğin zaman at duruyor ama senin bir muradın olacak ama sanki böyle biraz daha vakti zamanı var gibi. Yani bir muradın olacak. Atın üstüne binmişsin, artık o muradın, dileğin nedir bilemiyorum ama bir muradın olacak. O atı, ama at böyle adım atmadığı için biraz daha vakti zamanı var diyebilirim. Yani birazcık daha vakti zamanı var diyebilirim. Burada bir şeye çok öfkelenmişsiniz. Bir gözyaşı dökmüşsünüz. Yani böyle sinirinizden sanki böyle karşınızdaki insana bir şey diyememiş, bir şey yapamamış, bir şey söyleyememiş ya da kalbinizi kırmış bir kişi öfkeden yani bir gözyaşınız var. İnşallah bu öfkeden değildir, sevinç gözyaşlarıdır ama ben böyle biraz karışık gördüğüm için hani birine kızmış, sinirlenmiş, yani bir gözyaşı dökmüş gibi görüyorum. Evet, burada da hane içinde bir toplanma olacak. Hane içinde güzel bir olay olacak. Bilmiyorum yani böyle bir bekarınız varsa bir nişanlı, bir sözlü ya da böyle akrabadır ama sen o haneye girersin, ben bunu da görebilirim. Yani hane içi akrabalar arası böyle bir e, kız isteme, oğlan evlendirme, böyle bir şey olabilir. Yani ya da bir bekarınız vardır, evlenmesini istiyorsunuzdur. Kafanız ya artık bu da evlensin işte, yaşı geldi, bunun da yuvası olsun, benim gözüm arkada kalmasın dediğim bir şey varsa burada e, böyle bir olayın olabileceğini, böyle bir olayın gerçekleşebileceğini söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Ama şöyle söyleyeyim, bir kağıt, bir evrak, bir e, yani bir imza, sanki böyle beklenen bir şey de var. Yani burada bir evrak gelince, bir imza atılınca belki de nikahı görüyorumdur. Yani evrak ve imza olarak belki nikahı görüyorumdur. Bu da olabilir. Evet, burada karşı tarafa doğru bakan sanki böyle nasıl söyleyeyim büyülenmiş gibi, böyle kalbi boş olan birisi varsa böyle büyük bir aşk olacak arkadaşlarım. Yani burada ama öyle bir gözleri, öyle bir bakışı var ki evet benim istediğim bu, benim aradığım buydu dediğiniz böyle birisiyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Yani güzel bir aşk olabilir. Çünkü bakışlar e, beğeniyi gösterir. Demek ki benim aradığım bu e, dediğin bir şey var. Evet, burada bir kişiye karşı böyle bir kalkan almışsın eline. Kendini e, savunuyorsun. Yani belki sözünü savunuyorsun. Belki iş alanındaki bir şeyi savunuyorsun. Belki hakkını savunuyorsun. Belki evlatlarını, kocanı, burada bir savunma, bir kalkan almışsın eline. Sanki böyle insanlara karşı bir savunma. Yani e, buradaki belki hoşgörüsüz birine karşı bir savunma yapıyorsun. Yani ailene, evladına, belki yaptığın işe laf söylenmesini istemediğin için böyle bir e, kalkan var elinde, bir savunma var.
Evet sevgili dostlar. Evet şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şurada büyük bir kısmetiniz var. Resmen böyle hanenizin başına bir balina yatıyor. Bir kısmetiniz var. Ya bir yatırımınız güzel değerlenecek ya da başvurduğunuz bir işten haber gelecek. Yani böyle bir nasip, bir bereket, bir kısmet artışınız var. İnşallah hayırlısı olsun. Burada da iki insan karşı karşıya gelecekler. Bir konuşma, bir laflar var. Yani belki e, eskiden gelen bir arkadaş, bir dost ya da böyle küs olduğunuz bir insanla tekrardan bir konuşma, bir görüşme gibi bir şey olacak. Burada e, şöyle söyleyeyim, bir tel var. E, bu tel bana her zaman beklediğim bir telefon, bir mesaj, bir haber, bir devlet kapısından bir haber ya da başvurduğum konuyla ilgili bir haber. Bu e, çünkü tel bana hmm, telefonla ya da mesajla gelecek bir haberi söyler sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Burada da böyle yan durmuş bir anahtarınız var. Yan durmuş anahtar sanki böyle hızlı hareket etmek istediğiniz ya da çabucak olsun dediğiniz bir iş, biraz da süresi var gibi. Yani yan durmuş gibi. Arkasına dönen bir kişi var, bir terk ediş var, bir şöyle söyleyeyim, o haneden uzaklaşmak isteyen birisi var, bir bırakış var. Arkasını dönmüş çünkü böyle kapıya arkasını dönmüş. Ben burada olmak istemiyorum diyen birisi adeta. Yani arkaya böyle kap, sırtını dönmüş kapıya doğru, yani yola doğru bakıyor bu insan. Ee, burada da e, bir para arkadaşlar, ama geminin kenarında duran bir para. Sanki böyle uzun zamandır beklediğin gelmeyen bir paranın gelişi gibi diyebilirim. Bir para girişi var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.